Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere mükemmel haberlerim var ama bunun öncesinde katıl butonuyla kanalımıza destek veren son üyelerimizden Hakan Akbaş ve Baran Kalyon'a çok teşekkür ediyorum desteklerinden ötürü. Halen daha destekler gelmeye devam ediyor. Çok sağ olun. Toplu şekilde ara ara videolarımda isimlerden bahsedeceğim. Hani kişiler toplandıkça isimlerden bahsedeceğim ve ilerleyen günlerde güzel bir çekiliş yapacağız. Kişiler, yani benim şu an aklımda bir sınır var. O sınıra ulaşınca arkadaşlar çekiliş yapmayı düşünüyorum. Katıl butonuna üye olan arkadaşlarımız arasında normal çekilişlerimi de yapacağım ama onlar için de şeyi bekliyorum arkadaşlar, sınavlarım bitsin. Yani yavaştan baktık <laughs> bu piyasada araba alamıyoruz. Dedim bari sınavlarım bitsin de öyle yapayım çünkü gerçekten çok yoğunum. Şu videoyu çekmeye bile inanın zamanım yok. Hatta ve hatta şu an benim dersimi yarıda bıraktım. Video çekmeye geldim. Öyle şu an hani geri döneceğim. Çok sıkıntılı <laughs> zamanlarda sizlere videolar çekiyorum. O yüzden videoya bir like atarsanız çok sevinirim. Şimdi bu arkadaşlarımıza da tekrardan çok teşekkürler. Şimdi konumuza dönecek olursak mükemmel haberler ama ilk önce satılan kuşlarımızdan bahsedelim ve satılan kafesimizden de bahsedelim. Arkadaşlar burada bir şov dişimiz vardı hatırlarsanız. Benim kendi yavrumdu, mükemmel bir kalıba sahipti ve bu anne babanın bebeğiydi. Son aldığım bebek de onlardan. Onu arkadaşlar benim normalde ben ilana koymuştum. O satılıktı ama benim buradaki erkeği satma gibi bir durumum yoktu. Buradaki erkek DF'ler değil tabii ki de. DF'leri buraya çektim. Arkadaşlar buradaki erkek yeşil jumbom vardı. Spangle, yeşil spangle jumbom, örtülü spangle. Onu arkadaşlar ben aldım. Dün dedim ki bunları şuraya, yani erkeğini bir atayım öncelikle. Dişiyi de zaten bugün attım gündüz. Dün gece dedim ki erkeği buraya koyayım. Sonrasında baktım dişi de çok kızgın. Bugün de onu atmaya karar verdim ama dün gece ben o erkeği buradan alıp buraya atar atmaz bir çiftleşme halleri bir görseniz, yani dişinin üzerine çıkmaya çalışmalar. Garip garip böyle çiftleşmeye çok fazlasıyla meyiller. Lan dedim ne oluyor? Sonra bir baktım ki arkadaşlar bunlar felaket derecede birbirlerine yem kusuyorlar. Instagram'da da paylaştım. Şimdi diyorum yani Instagram'ı takip eden ekstra şanslı diye hemen hesabımızda gösterelim. Ay Yıldız Üretim. Instagram hesabımız gerçekten bu hesabı takip eden ekstra şanslı. Sebebi şu. Bu arada buradan soru da almıyorum, onu da belirteyim. Şanslı çünkü arkadaşlar benim bazen böyle şansa yan yana koyduğum kuşlar bir anda çiftleşme havasına girip eş tutma durumları oluyor ve ben de kafama esince bir anda ikisini birden satabiliyorum. Bir anda arkadaşlar benimkisi anlık. YouTube'da anlık paylaşamıyorum ama orada anlık paylaşabiliyorum. O yüzden orayı takip etmeniz takım isteyenler için, normal kuş isteyenler için bir anda karşınıza çıkacak şanslar olabilir bu kuşlarla alakalı. Bir anda arkadaşlar verebilirim yani hani kafama eserse. Hani o yüzden dediğim gibi anlık olarak takip etmek isterseniz Instagram'da sizin için çok büyük bir şans diyebilirim bu konuyla alakalı.
Dün de öyle işte bir attım. Bir anda böyle kafama esti, dedim ben bunları vereyim. Çünkü aklımda çok felaket planlar var. Siz de emin olun planlarımı sizlere açıklayınca çok çok beğeneceksiniz. Ben de bunları böyle arkadaşlar yemin ediyorum size yarım saat içinde Sakarya'dan bir takipçimiz İstanbul'daymış, aldı. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hayrını görsün, bolca yavrusunu alsın. Yarım saat içinde kuşlarımızı ayarladık arkadaşlar. Satıldı. Sonrasında ertesi gün yani bugün verildi. Tekrardan söylüyorum, hayırlı uğurlu olsun, hayrını görsün inşallah. Çok güzel kuşlar aldı. Özellikle erkek, yani bir suni dölleme hareketini bir denesin ona, eğer videomuzu izliyorsa. Suni dölleme hareketini bir denesin o erkeğe. Neler yapıyor o zaman izlesin. Gerçekten felaket bir erkek. Onun dışında şimdi bunları da burada eşe attık ama bunları buradan alacağım çünkü bu kafeslerin satılma durumu var. En alttaki kafesimiz de o takipçimize kuşlarımızla beraber verdik. O da hayırlı uğurlu olsun, yuvalıyla falan verdik. Şimdi buradaki kafeslerimizi aksesuarsız ızgaralı şekilde yuvalıyla beraber vereceğiz. Ama şu an değil, bakalım bir hareket edeceğim duruma göre. Onların da zamanı var ve hemen size söyleyeyim. Arkadaşlar biliyorsunuz ki yeni ürünler alacağız. Ama bak o da orada çiftleşiyor. Fazla kızıştırıcı verdik galiba. Bak yine başladı çiftleşmeye. Hani dediğim gibi arkadaşlar yani kuşlara malzeme alacaktık biliyorsunuz. Neler alacağız? Şimdi öncelikle sizlere Akyol kardeşlerden bir alışveriş yaptım. Onun videosunu paylaşacağım. Merak etmeyin, çok güzel bir alışveriş. Ama bütün alışverişimiz oradan değil. Onun dışında iki tane ayrı ayrı video çekeceğim. Ve bu videolarda benim normal şey yaptığım videolar olacak. Hani gidip dükkanlardan yaptığım alışverişin olacak. Neler alacağız? Taban malzemesi alacağız. Daldarı alacağız. Elektrolit alacağız. Toz probiyotik alacağız. Onun dışında kuş kömürü, kuş toprağı, kuş kumu, giritli kum. Ondan sonra yani arkadaşlar bir ton malzeme. Bu yeni alacağımız kafesler için eksiklerimiz var. Kumluk olsun, şey olsun. Yeni gaga taşı yapacağız. Onun videosu. Yani temizlik videosu istediniz. Onu da söyleyeyim. Temizlik videosu. Gerçekten çok güzel haberlerim var. Çok güzel videolar gelecek. Bunun size garantisini veriyorum. Durumlar böyle yani. Şimdi genel durumlara gelecek olursak, kuşlarımızın durumlarına gelecek olursak, yumurtlayanlar, yumurtadan çıkanlar, halen daha yumurtasını oluşturanlar, hepsine şimdi gelelim. Arkadaşlar buradan bir başlayalım. Bunlar ilk yumurtalarını daha atmadılar. Yumurtasını daha oluşturuyor çünkü yeni çiftleşti sayılır. Bakalım yumurtlayacak inşallah. Yuvaya girip çıkması tamam iyi ama hani yumurtlayacak kadar sık değil girip çıkmalar. Yakın zamanda birazcık daha sıklaşacak. Buna %100 eminim. Çünkü ikisi de tüyden çıktı ve çiftleşmeler devam ediyor. Hatırlarsanız video esnasında çiftleştiğini sizlere söylemiştim. Buradaki takımım yani yuvada bayağı bir yatıyor ama dişinin poposunun yumurtası vardı. Şöyle bir bilmiyorum açalım. Belki yumurtlamıştır. Var. Aa, yumurtladı galiba. Kız yumurtladın mı? Yumurtlamış arkadaşlar. Yumurtlamasa bu böyle bağırmaz.
Yumurtam var mı ya? Merak ettim. Bak. Aha var. Var. Yumurtlamış arkadaşlar. Ya hayırlı uğurlu olsun. Bu böyle yoksa bağırmaz hayatta. Hemen kaçar yumurtanın üstünden. Bakalım artık hayırlısı. Bunların inadını güzel bir şekilde kırdık. Hayırlı uğurlu olsun. İlk yumurtamız da geldi. 2021'in ilk yumurtası bugün bunlardan geldi. Yani bu takımın 2021'deki ilk yumurtası. Burada da arkadaşlar bebeğimiz artık tabana indi. Yuvada takılmıyor. Bu kızım satılık arkadaşlar. Jumbo mükemmel bir kalıba sahip. Buyurun abisi. Buyurun abisi, bir de satılan abisi vardı. Yani siz düşünün kalıbını. Mükemmel bir dişi olacak. Bunun da garantisini sizlere net bir şekilde verebiliyorum. Çünkü şöyle bir göstereyim. Arkadaşlar el dolduruyor. Benim öyle elimi minnoş kızların eli gibi düşünmeyin arkadaşlar. Benim elim geniştir. Fırıncı küreği gibidir. Hale bakar mısınız? Yani el dolduran bir dişi. Görüyor musun? Maşallah. Ve bunların klasik desende mavi renk verdiği ilk yavru. Kesinlikle çok çok güzel. Ben kaçırmayın derim arkadaşlar. Şu yavruyu kaçırmayın. Dişi, yani eğitmelik arıyorsanız evet işinizi görmeyebilir dişi olması ama eğer gerçekten dişi yavruya ihtiyacınız varsa ve ya hani renginden dolayı olsun, ne bileyim jumbo olmasından dolayı veya da farklı sebeplerle bence şu kuşu kaçırmayın. Mükemmel bir damızlık. Hatta bakın kanında bu renk var. Gri renk var. Gri spangle var. 10 numara 5 yıldız. Vallahi ben özellikle kendime damızlık ayırmıyorum. Şimdi diyeceksin neden damızlık ayırmıyorsun? Bunu bekleyip de şu anda zamanı kaybedemem. Eğer bekleyecek zamanınız varsa damızlık yetiştiririm derseniz yetiştirin. Benim öyle bir zamanım yok. Benim bu kandan çok fazlasıyla damızlık ayırdım çünkü. Bu erkeği ayırdım, bunu ayırdım. Yani yeter bana artık bu kadar damızlık. Şimdi benim biraz olsun farklı fikirlerim var, farklı düşüncelerim var. Onlar üzerinden ilerleyeceğim. O yüzden ayırmıyorum. Yoksa hani güzel bir kuş, gerçekten güzel bir kuş. Burada bu kızım da yumurtladı. Ama bugün değil. Bunu dün yumurtladı arkadaşlar. Maşallah. Bakalım devamı gelecek. Bu kuşların yavrularını çok fazlasıyla bekliyordunuz. Belki tekrardan yumurtlatabilirim. Aynı şekilde bunları da. Bu kızım da bugün yumurtladı. Görüyorsunuz. Yine aynı şekilde 3 tane yumurtası var. Allah'ın izniyle arkadaşlar yaklaşık 9 tane yuvamızın 6 tanesi dolu. Ve bizim eski yaşlı kurtlar. Kızım ilk yumurtasını attı. Dün attı arkadaşlar. O kırık dişiyle beraber attı. Görüyorsunuz maşallah. Yaşı var ama performans yerinde, problem yok. 10 numara 5 yıldız ilerliyoruz şu an için. İnşallah devamı gelir. Yaşından ötürü birazcık problem yaşatıyor bize ama bence bu az güzel bakımla sorun yaşamayız. Yaşarsak da canı sağ olsun, bir şey olmaz. Burada az önce çiftleşiyorlardı. Az önce arkadaşlar çiftleşirken yakaladım. Şu anda yuvada 3 tane yumurtamız var.
Şöyle birazcık <laughs> yuvamız gıcırdıyor. Gördüğünüz üzere 3 tane yumurtamız var. 10 numara 5 yıldız bunlar da ilerliyorlar ama bunları öyle yavruya daha baktırmayacağım. Benim bunlar hakkında da farklı planlarım var. O yüzden bakıcılarıma tek takıma yükleyeceğim yani yavrularını. Ve ondan sonra bunların yavrularını da onlara koyacağım ki ona göre bir bakım çizelgesini oluşturacağım. Kuşlara bir boylandırma yapacağım. Burada da yumurtamız yok. Bu kızım oluşturacak inşallah. Daha oluşturamadı. Yani oluşturdu sayılır da daha tam emin değilim yani. Çok ufak belirtileri var ama poposu gayet güzel bir şekilde açıldı. Aynı şekilde bunun da öyle. Çok güzel bir şekilde poposu açılmış durumda. Bir problem yok. Muhtemelen bu da yumurtayı oluşturuyor. Belirtileri de var. Bir tek dışkısı büyümedi. O da yuvada çok takılmadığı için. Ama yuvayı da hazırladı yani. O konuda da bir problem yok diyebilirim. Annemiz yavruları besliyor. Bu iki katta göstermeyeceğim arkadaşlar. Şu an için şöyle söyleyeyim. Burada var ya ikinci yavru. Bunların ikinci yavrusu. Biri Kremino çıkmıştı. Biri de Opal çıkmıştı arkadaşlar. Opal var ya. Size yemin ediyorum Opal'in en güzel tonu diyebilirim. Mavi böyle. Ama çok güzel. İnşallah erkektir. Çünkü erkek yavru arayan çok önceden beri bekleyen bir takipçim vardı. Ona vermeyi düşünüyorum. Ona bir götüreceğim teklifi, diyeceğim böyle hani almadıysa halen daha. Çünkü ben geri dönüş yapıyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Mesela isminizi ben aldıysam, siz bana isminizi yazdırdıysanız mesela hani diyorsunuz ya böyle böyle ben almak istiyorum. Ben diyorum yok. Eğer o zaman siz derseniz ki benim ismimi yazın sıraya. O zaman ben sizin isminizi yazıyorum. Sırayla haber veriyorum. Hani o konuda da içiniz rahat olsun. Böyle olunca da haliyle ben size direkt geri dönüş yapıyorum. Yani o konuda herhangi bir şüpheniz bulunmasın. Burada iki yavrum birden çıktı. Ama ikisi de dün çıktı arkadaşlar. O yüzden bir maşallah esirgemeyin bunlara ya. Allah'ım ya Rabbim ya, tipe bak. Şu ikincisi, göbeğini görüyor musunuz? Ufaktan böyle bir kabuk gibi bir şey var. Onun göbeği tam oluşmamıştı. Ölüyordu bu yavru. Son dakika annemiz toparladı. Aynı şekilde alttaki yavru da öyle. Biraz böyle bir erken çıkma durumları oldu ama olsun. Annemiz sağ olsun toparladı. Şimdi 2-3 gün sonra anca üçüncü yavruları çıkacak. Aynı şekilde buranın ikinci yavrusu, buranın üçüncü yavrusu bir 3-4 güne maksimum çıkacak. Çünkü arada yumurta öldü ya. Yumurta da yavru haliyle çıkması geç oluyor. Burada annemiz yavrularına tek bakarken babamız benim yüzümden diğer dişilerde çapkınlıklarda. Şu anda görüyorsunuz. Yavrumuz bizim maalesef sıkıntılı doğan bir yavrumuzdu bu. Erken doğdu. Çok ufak, elime de <laughs> alamıyorum. Bakın görüyor musunuz karnındaki sarılığı, siyahlığı anca oluşuyor. Bu çok ufak doğdu arkadaşlar ve yaşamaz dedim. Yani gerçekten yaşamaz dedim. Japones ve Çek'in ilk yavrusu. Hani Allah'a şükür yaşıyor arkadaşlar, ne diyeyim. Diğer yumurtaların da dolmasını bekliyoruz. Şunun özellikle. İno'nun 10. yumurtası. İki tanesi yine aynı şekilde Japoneslere ait yavru dahil. Diğer üçü de pardon. Bir, iki tanesi de şeylere ait. Bunlara.
Hayırlısıyla çıkacak bakalım yumurtalar inşallah. Yani arkadaşlar sizin için gerçekten bu yavrular güzel olacak. Ayırtan kişiler için, yavru bekleyen kişiler için, takip edip haber bana verecek kişiler için gerçekten çok güzel yavrular büyüyor. Buna emin olabilirsiniz. Buradaki anne babamız çıktı. Bunları da göstereyim. Evet, yavrularını beslemişler maşallah. Kursaklar bomba. Gayet iyiler. Kırık yavrularımız ve bulutun bebekleri var burada. Güzelce büyüyorlar bakalım. Cinsiyetleri ne olur onu bilmiyorum ama. Yani o konuda emin değilim. O yüzden bir şey diyemeyeceğim. Çok ufaklar. Şu an belli etmez. Yani bazen klasik renkler ve opal renkler çok net belli ederken cinsiyetleri. Ya bu dişi felaket dişi arkadaşlar. Tipe bakar mısınız? Almayayım diye kapıda bekliyor. Bu arada telefon geldi. O yüzden şey yapamadım. Ah, kağıdı ye. Beni değil, kağıdı ye. Çık hadi. Eşek ya. Arkadaşlar bütün malzemeyi şu tabana yığmış. Psikopat. Bir de size şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz benim şu MDF kafesle satma gibi bir düşüncem var. Arkadaşlar size özel. Yani alacak kişiye özel. Size demeyeyim de <laughs> alacak kişiye özel. Biliyorsunuz ben bu ledleri çıkartacaktım. Çıkartacağım ama özel bir led gördüm internette. Modül ledlerden bahsetmiyorum. Büyük ledlerden. 220'ye takılan ledler var. Arkadaşlar şu ortadan bir tane atayım diyorum uzunlamasına. Ve arkadan çıkartıp kabloları arkadan ilerlesin. Siz de boşuna şey yapmış olmayın. Sadece bağlantısını yapmış olun diyerekten hani düşündüm. Bilmiyorum, bunu böylece ledle döşeyip de verebilirim. Ama bir dayıma sormam lazım. O ledin 220 olduğu için biraz döşenmesi farklı olabilir. O konuda emin değilim. Ortalığın tekrar söylüyorum bu denli batmış olmasına takılmayın. Temizlik videosu çekeceğim için özellikle bekletiyorum. Yuvalıkları falan da o zaman temizleyeceğim. Burada arkadaşlar dediğim gibi şu opalin en güzel tonu. Umarım sen erkeksindir. Yani o takipçimiz bayağıdır bekliyor arkadaşlar. Evet maşallah. Yani çok güzel bir opal. Turkuazlı, böyle kanatlarına değişik bir renk geçişi var. Yani benim paşa var ya paşa, onun aynısı. Buradakini de verip vermeme arasındayım. Bilmiyorum. Belki kalır, belki gider. Bu muhtemelen Clearwing'in, çünkü arkadaşlar yüzü bundan daha küçük, daha büyük olmasına rağmen sarı hale gelmedi. Ve aynı zamanda şu kuyruğunda da renkler grimsi değil de beyazımsı çıkıyor. Yani Rainbow'da böyle renkler olmaz. Muhtemelen bu Rainbow. Bir de ondan daha küçük olan şu kardeşi Rainbow muhtemelen burada. Çünkü ancak bunlar kalıyor geriye. Aha, bu anne bizi yiyecek. Evet. Arkadaşlar benim her günüm böyle. Bununla günde 4-5 defa sabah akşam en az sürekli böyleyiz. Sürekli kavga içerisinde, sürekli beni yeme çabasında. <laughs> Bilmiyorum artık sonumuz ne olacak. Bu arada bir kurlaşma yakaladık.
Yani çiftleşiyorlar muhtemelen de ben görmüyorum. İnşallah bakalım yakalama şansımız olur. Çünkü kuyruk kaldırdığına birkaç kez şahit oldum. Erkek böyle devam ederse dişi zaten istekli, sıkıntı yok o konuda. Devamı gelir diye düşünüyorum ben de. Bakalım artık hayırlısı. Evet, şunların yumurtlamasını gördüğüm iyi oldu. Daha video esnasında fark ettim. Umarım hayırlısı olur arkadaşlar. Umarım da beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda muhtemelen bunları farklı bir kafese geçirir. Bu kafeste boş bir şekilde ayarlarım. Bakalım zamanım kalırsa. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bakın dişimiz de video sonunda kuyruğunu kaldırdı. Evet. Bir çiftleşme yakalayabilir miyiz? Hadi bakalım erkek inşallah çiftleşir. Bakın dişi istekli. Kuyruk kaldırıyor. Erkek şu an için çıkmıyor arkadaşlar. Yani böyle olabilir. Bazen tüy bitiminde vesaire yaşanabilir. Evet, çıkmaya başladı. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Bunlarda da çiftleşmeyi yakaladık. Maşallah. Allah hayırlı uğurlu etsin. Evet. Olsun. Olur olur. Devamı gelir inşallah. Dişi zaten istekli. Erkek de devamını getirir. Evet, dediğim gibi bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Özellikle de şu kuşlarımızı son dakika çiftleşip videoyu güzelleştirdikleri için like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.